Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabletimle oynayacağız. Artık oyun videoları çekmeye başlayacağım. Hemen. İlk olarak oyun videosu olarak Brawl Stars'la başlayalım. Brawl Stars'ı bileniniz vardır. Oyuna yeni güncelleme geldi. Sürge geldi. Benim bu savaşçılarım var. Nita, Bull, Jessie, Poco, Shelly, Colt, Brock, El Primo, Barley, Rico, Jackie. Ben şu anda Colt'tayım. Böyle bir oyun. Burada Bro Brawl Pass var. Bu Brawl Pass'ta da bunlar var. Böyle alıyorsunuz zamanla. Mesela şuradan ben Poco'yu seçeyim. Seçe basıyorum. Buradan elmas kapmaca yerine tek hesaplaşmaya gireceğim. Ve oyuna başlayacağım. Arkadaş da edinebiliyoruz Brawl Stars'ta. Biz şimdi oynayalım. Arkamda hemen Brock doğdu. Ben şuraya kaçayım. Burada da birisi var. Burada Daryl var, daha kötü. O yüzden Brock. Brock, Brock, Brock. Öleceğim, kesin öleceğim. Öldüm ben, kesin öldüm. Bana bana vurursa bir kere daha öldüm. Aa, sinirlendi bakın. Sinirlenme emojisi attı. Bana atma, bana atma. Ultim canımı dolduruyor benim. Orada Jackie var. Başka bir yere gideyim ben. Ben bir kişi, ben iki kişi kalana kadar biriyle böyle gezineceğim. Sonra iki kişi kaldığımızda da o öbür kişiyi öldüreceğim ve ben kazanacağım. Planım bu. Burada da canımı doldurayım. Canım dolu ama olsun. Hesaplaşma. İki kişi kaldık. Brock ve ben. Brock beni aldı. Kaybettim. Neyse, ikinci olduk. Sekiz kupa kazandık. Görevim varmış. Onu da bir maç daha kazanacağım. O yüzden tekrar oynaya basıyorum.
Hemen şu yanımdaki kutuyu kırmak istiyorum. Jackie var. Jackie git. Jackie! O benim kutumdu. Bu Jackie bizi öldürür, kaç. Bakalım. Etrafı dolaşalım. Şu ga şu sise girmeyin, canınızı götürüyor. Hatta durun, sizin için deneyeyim. Bakın gördüğün gibi gördüğünüz gibi canım gidiyor. Buradan emoji atabiliyoruz. Mesela ben Poco'yum. Poco emojisi attım. Çalılık. Aa! Çalılıklardan Bea çıktı ve beni öldürdü. Hemen oyundan çıkalım. Bir kupa aldık. <laughs> Altıncı olduk. Yani ilk ölen kişi biziz. Çıkalım. Görevimizi tamamlamış olduk. Böyle puanlar doluyor. Bu Brawl Pass'ta olduğunda savaş kutusu, işte büyük kutu, mega kutu falan açıyoruz. Elmas falan alıyoruz. Ben size karakterleri göstermeye devam edeyim. Dynamike benim sonraki hedefim. Bo var, Tick var. Benim en sevdiğim karakter Emz ama artık Emz'i sevmiyorum. Ben Bibi'yi seviyorum. İşte şurada Bibi. Evet. Evet arkadaşlar. Buradan mesela arkadaş kabul edebiliyoruz. Buraya birisi bir şey atmış. Kabul ettim. Bu arada benim kulübüm var. Kulübümün adı Kraliçe Takımı. Gelirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Tek ben varım çünkü kulüpte. Gelirseniz çok mutlu olurum. Beni çok sevindirirsiniz. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir daha bir dahaki bölümde Brawl Stars'ı iyice anlatacağım. Güzelce oynayacağız. Şimdilik şimdilik hoşça kalın.